Birlik, beraberlik ve kardeşlik gibi önemli değerleri içerisinde barındıran, meslek etiğinin ve çalışma prensiplerinin temelini oluşturan ahilik kavramı Kırşehir'de Ahi Evran-ı Veli ile doğmuş, Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan günümüze kadar gelen çırak, kalfa, usta ilişkisi içerisinde meslek edindirmeyi amaçlayan Türk kültürüne özgü kültürel bir birikimimizdir. Kısacası ahilik ahlak demektir. İş ahlakı demektir. Ahilik hile yapmamak, fahiş fiyatla mal satmamak, yalan söylememek demektir. Bizler de İmam Hatip Ortaokulu olarak Ahilik Haftası ile ilgili hazırlamış olduğumuz etkinliğimizle çocuklarımıza ve gençlerimize ahilik kültürünü ve değerlerini öğretmeyi bir nebze de yaşatmayı amaçladık.
Duamıza başlayalım ağalar. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri haramlardan uzak eyle. Dünya ve ahirette güzel sona ulaştır. Başkalarını el açtırma. Alan değil, veren el olmayı bizlere nasip eyle. Senin emirlerine karşı gelmekten
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Müslümandır şanımız. Eğrisi varsa bizden, doğrusu elbet sizi, sizin. Hilesi hurdası yok, helalinden malımız. Müşterilerimiz veli nimet, yaranımız yarimiz. Ziyadesi zarar verir, kanaattir kârımız.
Satarken alanı gözeten, eksik ölçüp yanlış tartmayan, dürüst ve güvenilir kişiler.